İyi günler arkadaşlar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere mutfağımda kaşarlı, sucuklu pideler yapacağım. Dışarıda aldıklarınızdan bile çok daha lezzetli olacak. İlk önce hamuru yoğurmakla başlayalım. Pidemizin hamuru için gerekenler: dört buçuk su bardağı unumu yoğurma kabına koydum. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, iki tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı dolusu tuz ve yarım paket maya, yaş maya. Ben bunun yarısını kullanacağım. Sizler bir yemek kaşığı kuru maya da kullanabilirsiniz. Ayrıyeten de iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekleyeceğim. Unumuzu yoğurma kabının içerisine koyalım. Ortasını açalım. Kenarlarına tuzumuzu ilave edelim. Şekeri ortasına katalım. Yarım paket yaş mayamı elimle ufalıyorum. İlk önce şöyle mayayı eritelim. Yeteri kadar mayam eridi. Geri kalan suyumu da kattım. Ve ılık olan sütüm. Mutlaka sıvı malzeme ılık olsun. Buna dikkat edin. Sıvı yağımı da ekliyorum. Bütün malzemeyi ilave ettikten sonra hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edin. Hamur toparlandıktan sonra lütfen bir beş dakika daha yoğurun. Hamurum yeteri kadar yoğruldu. Söylediğim malzemeden hiç daha fazla ne un ne de su ekledim. Ama sizler eğer kıvamında bir sertlik hissederseniz biraz su katın. Cıvık olursa da bir iki kaşık kadar un ekleyebilirsiniz. Hamurumu temiz bir kabın içerisine alıyorum. Üstünü örteceğim. Yaklaşık bir saat kadar mayalandıracağım. Hamurum yeteri kadar mayalandı. İki katına çıktı. Zaten havalar sıcak olduğu için bir saat bile beklemenize gerek yok. Yarım saatte hemen bu hale geldi. Bir miktar sucuğumu doğradım. Hatta ben bu şekilde doğrayıp buzluğuma atıyorum. Her zaman hazır şekilde bekliyor. Ve kaşar peyniri bolca. Ben biraz da mozzarella peynir kullanmak istiyorum. O da çok güzel oluyor. İsteyenler e, zeytin de birkaç tane kullanabilir. Benim çocuklarım zeytin yemediği için katmayacağım. Ama belki yeşil biber koyabilirim, bilmiyorum. Şimdilik malzememiz bu kadar. Hemen mayalanan hamurdan şöyle önce bir havasını alalım.
Mandalina büyüklüğünde bezeler yapacağım. Fırınımı da açtım. iki yüz otuz derecede alt üst ayarda ısınsın. Çünkü pidelerimizi pişirmek için yüksek ısıya ihtiyacımız var. Hamurumun hepsini bezeler yaptım. Tam on dört tane çıktı. Hatta şöyle on dakika kadar bekletirseniz bezelerinizi daha rahat açabilirsiniz. Bir tane bezeyi aldım ve altını üstüne hafif unladım. Merdane ile ince uzun şekilde açıyoruz. Yuvarlak değil. Aynen böyle bir ileri bir geri götürürseniz çok kolay olur. üç tane parçamı açtım. Hatta elinizle biraz genişletebilirsiniz. Fazla ununu da sirkeleyin. Açtığımız hamurları yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine yerleştiriyoruz. İlk başta kaşarlarımızı biraz yayalım şöyle hamurların üzerine. Yeterli bu kadar şimdilik. Sucuklarımı bu şekilde diziyorum. Hamurlarımızın kenarlarını ortaya doğru kapatalım. Hatta önceden biraz kaşarların, e, sucukların üzerine kaşar serpeceğim. Ama sizler isterseniz serpmeyin. Sadece altına bolca kaşar koyarsanız da olur. Ben biraz sucukların üzerine de koymak istiyorum. Yeterli. Hemen hamurlarımı kapatacağım. Şu uçlarını da birleştirelim. Aynen böyle. Ortası gözüksün.
Üstlerini kapatınca bir tane daha yer açıldı. Hemen onu da açıyorum. Yapacağım. İsterseniz üzerine yumurta sarısına yoğurt koyun, biraz karıştırın. Ve şu kenarlarına sürebilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız öyle de olur. Ama ben yumurta sarısı sürmeyeceğim. Pişirdikten sonra fırından çıkartır çıkartmaz tereyağı süreceğim kenarlarına. Öyle de çok güzel oluyor. Hemen ısınmış fırınıma koyuyorum ve altı üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Birkaç tanesini de beyaz peynirli yapmak istiyorum. Böyle de çok güzel oluyor. Biraz beyaz peynir, kaşar peyniri koyup kapatacağım. Üzerine de yeşil biber eklemek istiyorum. O da hem lezzet hem de görüntüsünü daha güzel yapar. Son iki bezeyi de yuvarlak açtım. Bunları da yumurtalı yapmak istiyorum. Kenarlarına mozzarella peynir koyacağım. Fırına vereceğim ve yaklaşık on dakika sonra fırını açıp ortasına bir tane yumurta kıracağım. Ortalarına kaşar, aynen böyle kenarlarına kıvırıyoruz. Eğer kenarlarını kapatmazsak pişerken peynirler hamurdan akıp gidecektir. Mutlaka kenarlarını böyle kıvırın. Evet, ilk tepsim pişti. Hemen onu çıkartıp diğerlerini koyuyorum. Bunu koyduktan on dakika sonra, yani tepsinin alt, e, pidelerin altı piştiği zaman yukarıya koyun. Ve o zaman da bir tane yumurtayı içine kırın. Göstereceğim o zaman sizlere yaptığım zaman. Atabiliriz. Gayet güzel olmuşlar. Fırınımı soğutmadan diğer tepsileri de pişireceğim. Pidelerimiz pişer pişmez üzerlerine, yani açık olan yere değil kapalı olan yerlere tereyağı sürelim.
Tepsiyi fırından çekerken elimi yaktım. Acayip acıyor ya. Hava da sıcak olunca yanıyorum şu an. Aklınızda bulunsun, böyle yanıklarda elinizi sürekli una batırırsanız hem acısını dindiriyor hem de şişmiyor. Ya da yumurta akına. Yanık olan yere yumurta akı sürün. O da iyi oluyor. Ben şimdi bayağı unladım ama şimdi tabii tereyağı süreceğim için elimi tekrar yıkadım. Hemen pideleri dilimliyorum. Bir tanesini alayım. Altını da göstereyim. Gayet güzel pişmiş. İsterseniz ikiye bölün, isterseniz daha da küçük parçalara ayırabilirsiniz. İnceliği. Mutlaka hamurunuzu ince açın. Çünkü kalın olduğu zaman güzel olmuyor. Peynirli pidelerim de pişti. Onları da yağlıyorum. Benimkiler sabırsızlıkla bekliyor. Bütün pidelerim hazır. Hemen sofraya götürüyorum. Sizler de yapıp yediğiniz zaman inşallah çok beğenirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.